Milletimizin geleneğine, göreneğine uygun şekilde mahalle kültürünü yaşatacak, insanların toprakla ve yeşille irtibatını en üst düzeyde tutacak bir mimari anlayışla şehirlerimizi dönüştürüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın şehircilik vizyonuyla başlattığımız 50 bin sosyal konut uygulamamıza vatandaşlarımızdan 637 bin başvuru aldık. Kura çekilişlerini yaptık ve inşaatlara başladık.
Cumhurbaşkanım, seni çok seviyorum.
Milletimizin gösterdiği yoğun ilgiye teşekkür ediyoruz. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda alt gelir grubundaki tüm vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak için çalışmaya devam ediyoruz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Niğdeli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda yatay mimari ve mahalle konseptine uygun 50 bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Niğde Altunhisar 5. Etap Toplu Konut Projesi'nin kura belirleme kura çekilişine, konut belirleme kura çekilişine hoş geldiniz.
Değerli Niğdeli hemşerilerimiz, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 konutlarda 98 konut için 90 hak sahibi arasında konut belirleme kurası yapılacaktır. 2+1 konutlarımızın kuralları tamamlandıktan sonra kura çekilişimiz 3+1 konutların çekilişiyle devam edecektir. 3+1 konutlarda 20 konut için 16 hak sahibi arasından konut belirleme kurası yapılacaktır. Kura çekilişlerimiz Ankara 15. Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Hak sahibi olamayan başvuru sahipleri yatırdıkları başvuru bedellerini 3 iş günü sonunda yatırdıkları bankaların şubelerinden iade alabileceklerdir. Kura çekilişinin şimdiden tüm Niğdeli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. 2+1 konutlarda kura çekilişimize başlıyoruz. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor. 2+1 konutlarda 98 konut arasında 90 adet hak sahibi arasında kura çekilişi yapılacak, konutları belirlenecek. Noterimiz hazırlıklarını tamamladı. İlk kuramız çekiliyor. Tülay Durukan, B1-8 blok 4. kat 18 numaralı daire. Abdullah Soyyiğit, B1-9 blok 3. kat 13 numaralı daire. Şükran Kınık, B1-5 blok 2. kat 10 numaralı daire. Nermin Filiz Fidan, B1-9 blok zemin kat 3 numaralı daire. Ümmet Akgüneş, B1-8 blok 2. kat 11 numaralı daire. Fikriye Acar, B1-6 blok 4. kat 18 numaralı daire. Suat Özcü, B1-6 blok zemin kat 4 numaralı daire.
Selda Doygun, B1-9 blok 2. kat 11 numaralı daire. Yılmaz Sirkeci, B1-9 blok 2. kat 10 numaralı daire. Tarık Kanat, B1-9 blok 1. kat 4 numaralı daire. Hacı Kılıç, B1-6 blok 2. kat 9 numaralı daire. Hatice Durak, B1-6 blok 2. kat 12 numaralı daire. Ramazan Köksal, B1-9 blok 4. kat 16 numaralı daire. Seher İşcan, B1-7 blok 1. kat 7 numaralı daire. Fatma Türker, B1-5 blok 4. kat 18 numaralı daire. Adem Yılmaz, B1-5 blok 2. kat 12 numaralı daire. Hülya Öz, B1-9 blok 2. kat 9 numaralı daire. Rıza Dağlı, B1-8 blok 4. kat 20 numaralı daire. Mevlüt Özdemir, B1-9 blok 4. kat 17 numaralı daire. Hafize Koçak, B1-7 blok 3. kat 15 numaralı daire. Selma Sütçü, B1-7 blok zemin kat 1 numaralı daire. Neşet Bostancı, B1-8 blok 1. kat 6 numaralı daire. Halime Avşar, B1-5 blok 4. kat 19 numaralı daire.
Cuma Evelioğlu, B1-8 blok zemin kat 1 numaralı daire. Talha Arıöz, B1-8 blok zemin kat 2 numaralı daire. Nevil Ersoy, B1-5 blok 2. kat 11 numaralı daire. Osman Özbağ, B1-5 blok zemin kat 3 numaralı daire. Mikail Durukan, B1-7 blok zemin kat 3 numaralı daire. Nural Çınar, B1-6 blok zemin kat 1 numaralı daire. Aydın Tüzen, B1-9 blok 3. kat 12 numaralı daire. Semiha Kirazcı, B1-9 blok zemin kat 2 numaralı daire. Kemal Boz, B1-8 blok zemin kat 4 numaralı daire. Nazan Eş Özdemir, B1-5 blok 1. kat 5 numaralı daire. Gülbeyaz Doygun, B1-8 blok 3. kat 13 numaralı daire. Şerife Soyyiğit, B1-8 blok 2. kat 12 numaralı daire. Necibe Boz, B1-6 blok 2. kat 11 numaralı daire. Sahre Hıra, B1-9 blok 2. kat 8 numaralı daire. Sıdıka Yeşim Arıman, B1-9 blok 1. kat 6 numaralı daire. Ramazan Dokuyucu, B1-5 blok 1. kat 8 numaralı daire.
Fatma Ayık, B1-9 blok 3. kat 15 numaralı daire. Uğur Menüş, B1-5 blok zemin kat 4 numaralı daire. Mehmet Eş, B1-5 blok zemin kat 2 numaralı daire. Kadir Nazlıkaya, B1-8 blok 3. kat 16 numaralı daire. Ömer Doygun, B1-5 blok 3. kat 13 numaralı daire. Selma Koç, B1-7 blok 2. kat 8 numaralı daire. Didem Sütçü, B1-9 blok 4. kat 18 numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, Niğde Altunhisar 2+1 konut belirleme kuramız devam ediyor. Güler Ceran, B1-9 blok 3. kat 14 numaralı daire. Musa Altıntaş, B1-6 blok 4. kat 19 numaralı daire. Hülya İkizler, B1-5 blok 3. kat 15 numaralı daire. Emel Karasamba, düzeltiyorum, Emel Karsanba, B1-6 blok 3. kat 13 numaralı daire. Hakan Ayık, B1-8 blok 2. kat 9 numaralı daire. Ömer Demirtürk, B1-7 blok 4. kat 18 numaralı daire. Fatma Erkol, B1-7 blok 3. kat 13 numaralı daire.
Selda Polat, B1-7 blok 4. kat 17 numaralı daire. Kürşat Özenç, B1-9 blok 4. kat 19 numaralı daire. Emre Koç, B1-9 blok 1. kat 5 numaralı daire. Mustafa Menüş, B1-7 blok zemin kat 2 numaralı daire. Umut Polat, B1-7 blok 3. kat 14 numaralı daire. Esen Eş, B1-8 blok 3. kat 14 numaralı daire. Ayşe Alptuğ, B1-7 blok 1. kat 6 numaralı daire. Gizem Balcıoğlu, B1-7 blok 3. kat 12 numaralı daire. Pınar Kayasan, B1-7 blok 1. kat 4 numaralı daire. Cumali Balta, B1-7 blok 2. kat 9 numaralı daire. Seher Tosun, B1-8 blok zemin kat 3 numaralı daire. Abdülkadir Uysal, B1-5 blok 4. kat 17 numaralı daire. Şerife Örün, B1-8 blok 1. kat 8 numaralı daire. Emrullah Durukan, B1-7 blok 2. kat 10 numaralı daire. Rezzan Sevim Ak, B1-8 blok 4. kat 19 numaralı daire. Mustafa Çelik, B1-5 blok 1. kat 7 numaralı daire. Yelda Kelekçi, B1-5 blok 2. kat 9 numaralı daire. Semahat Karabıyık, B1-5 blok 3. kat 16 numaralı daire.
Rukiye Demir, B1-8 blok 4. kat 17 numaralı daire. Yalçın Özdemir, B1-6 blok 1. kat 8 numaralı daire. Senem Andaç, B1-6 blok 3. kat 14 numaralı daire. Hacı Kadınnacak, B1-6 blok 3. kat 16 numaralı daire. Mevlüt Ceran, B1-6 blok 1. kat 5 numaralı daire. Gülistan Yazkan, B1-7 blok 4. kat 19 numaralı daire. Halil Özdağ, B1-6 blok 1. kat 7 numaralı daire. Emel Baldır, B1-7 blok 2. kat 11 numaralı daire. Mevlüt Kuzucu, B1-9 blok 1. kat 7 numaralı daire. Mustafa Börekçi, B1-8 blok 2. kat 10 numaralı daire. Nihat Türkmen, B1-6 blok 4. kat 20 numaralı daire. Barış Köksal, B1-6 blok 4. kat 17 numaralı daire. Fatma Kopan, B1-6 blok zemin kat 3 numaralı daire. Songül Eli Hayrat Karadaş, B1-5 blok 1. kat 6 numaralı daire. Mehmet Kayan, B1-7 blok 1. kat 5 numaralı daire. Kemal Kirazcı, B1-6 blok 3. kat 15 numaralı daire. Ayşe Kaya, B1-7 blok 4. kat 16 numaralı daire.
Şerife Eskinova, B1-6 blok 2. kat 10 numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, Niğde Altunhisar 2+1 konut belirleme kuramızda son kuramızı çekiyoruz. Derya Soyiç, B1-5 blok 4. kat 20 numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, 2+1 konutlarımızın kurallarını tamamladık. Kura çekilişlerimize 3+1 konutlarımızın çekilişiyle devam edeceğiz. 3+1 konutlarda 20 konut için 16 hak sahibi arasından kura çekilişi yapılacak efendim. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor. Birazdan çekilişimiz başlayacak. 3+1 konutlarda 20 konut içerisinden 16 hak sahibi arasında konut belirleme kuramız birazdan başlayacak. Noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere. Hazırlıklarımız tamamlandı. İlk kuramız çekiliyor. Recep Doygun, SA1 blok 2. kat 10 numaralı daire. Ayhan Çetinkol, SA-1 blok zemin kat 2 numaralı daire. Murat Dokucu, SA1 blok 4. kat 19 numaralı daire. Oğuz Akduman, SA1 blok 4. kat 17 numaralı daire. Ceyhun Uysal, SA1 blok 3. kat 14 numaralı daire. İmadettin Barış Çelen, SA1 blok 4. kat 20 numaralı daire. Hakan Durukan, SA1 blok zemin kat 3 numaralı daire. Keziban Dörmüş, SA1 blok 2. kat 11 numaralı daire. Nuriye Albayrak, SA1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
Mukadder Geniş Yürek, SA1 blok, zemin kat 1 numaralı daire. Hacı Ali Polat, SA1 blok 4. kat 18 numaralı daire. Mustafa Koçak, SA1 blok 3. kat 16 numaralı daire. Nevriye Özdemir, SA1 blok 2. kat 12 numaralı daire. Necibe Ayık, SA1 blok 1. kat 7 numaralı daire. Sevim Yazkan, SA1 blok 3. kat 15 numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, Niğde Altunhisar 3+1 konut belirleme kuramızda son kuramızı çekiyoruz. İsmail Özcan, SA1 blok 1. kat 8 numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, 2+1 ve 3+1 konut kurallarımız tamamlandı. Kura çekilişinin tüm Niğdeli hemşehrilere hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde Çorum Dodurga çekilişiyle karşınızda olacağız. Sağlıklı günler dileriz.